Bir de biraz harcı alem bilgilere sahip olan, bu taraf bu akılcı tetkik ve tahkik ehli karşısında zayıf kalınca bunlar bu tetkik, tahkik ve akılcı grubu susturabilmek için bir argüman buldular.
Aforoz.
Nedir? Keramet. Dediler ki kesin gerçek ilme ulaşma yolu şudur. Velayet mertebesidir. Bu kitaplardaki bilgiler hepsi şüphelidir. Ancak velayet mertebesine erişen kişi tıpkı peygamberler gibi direkt ilahi kaynaktan bilgi alır.
Ne zaman başladı bu Ali Bey?
Bu onuncu asırda ilk bunu yazan Hakim-i Tirmizi'dir. O da
Hatmül Evliya.
o da dokuz yüz otuz iki yılında vefat etmiştir.
Tamam. Yani biz şu anda ilk, ilk dönemleri konuşuyoruz o bakımdan.
Şimdi hayır, biz bugüne kadar da şimdi
Doğru. Doğru dediğiniz doğru ama çok sonra ortaya çıktı bu, evet.
dediler ki bu ikinci grup, zayıf kalan grup, yani akılcı, tetkik ve tahkik ehli karşısında zayıf kalan, onları susturmak için, bağlamak için, sıkıştırmak için dediler ki velayet mertebesi var. Tıpkı nübüvvet, risalet mertebesi olduğu gibi bir de velayet mertebesi vardır. Bu Resul ve Nebiler direkt ilahi kaynaktan kesin bilgi aldıkları gibi veliler de onlar gibi direkt ilahi kaynaktan bilgi alırlar ve kesin olan bilgi de budur. Kitaplardaki yorumlar şüphelidir hepsi.
İmam, İmam Gazali bunlardan mesela.
Peki bir dakika daha oraya gelmedik. İmam-ı Gazali bin yüz on birde vefat etmiştir. Yani o Nizamiye medreselerinin müderrislerindendir, İmam-ül Harameyn'in talebesi. Şimdi, şimdi bunlara göre veli, veli peygamberin sahip olduğu iki vasıftan birine sahiptir. Peygamberler iki vasfa sahiptir. Bir, peygamberlik, iki, velayet vasfına sahiptir. Veliler de peygamberlik vasfına sahip değil ama velayet vasfına sahiptir.
Ama
Ancak velayet vasfı peygamberlik vasfından üstündür. Bunu iyi dinleyin. Bunu iyi dinleyin.
evet, bel kemiği burası.
Bunu iyi dinleyin. Veliler de insanın en üstün vasfı olan velayet vasfında peygamberlere ortaktır. Veliler de peygamberlerde olan velayet vasfı velilerde de vardır. Fakat Ancak peygamberlerde önem bakımından önemli, bunun kadar önemli olmayan ikinci derecede kalan bir de peygamberlikleri vardır.
Risalet.
Peygamberlikte biz onlara ortak değiliz. Peygamberlik vasfı bizde yok.
Olsa da olur, olmasa da.
Ama en üstün vasıf olan velayet var ya, o tıpkı peygamberlerde olduğu gibi bizde de vardır. Ve peygamberler ilahi kaynaktan direkt kesin bilgiyi aldıkları gibi biz de o ilahi bilgi kaynaktan bilgi alıyoruz. A şimdi bu argüman ortaya çık çıkınca onlar bununla bu akılcı tetkik ve tahkik ehlini sıkıştırdılar. Siz inanmıyor musunuz? Siz ilahi kaynağı mı itiraz ediyorsunuz? İşte biz direkt oradan alıyoruz. Muhyiddin Arabi örnek olarak ben onların en ağır toplarından örnek vereceğim ki ya işte birisi öyle demiş, aa, bize ölçü olmaz demesinler. Muhyiddin Arabi diyor ki bu tetkik, tahkik, araştırma bu avam işin, avamın işidir. Biz havasın işi, has kulların işi, biz direkt peygamberle irtibat sağlarız. Diyoruz ki ey peygamber sen bu hadisi söyledin mi söylemedin mi? Peygamber derse ki ben söyledim, artık hiç kimse o hadise itibar etmese de biz bizim için muteberdir.
Of. Of of.
Ama peygamber dese ki ben söylemedim, istersen bütün alimler onu geçerli sahih hadis saysınlar, bizim için geçerli olmaz. Ve diyor ki Cebrail peygambere geldiği gibi bana da geldi. Bir gün diyor Kabe'deydim, tavaftaydım diyor. Bedevi bir Arap şekline girmiş diyor Cebrail. Cebrail melek, peygambere vahiy getiren. Bana da geldi diyor, görüştük onunla diyor.
Açık küfür.
E peki senin kerametin kesin ise ben de diyorum ki ve diyor ki ben de miracı yaşadım diyor.
Açık küfür.
Ben de göklere çıktım, miracı yaşadım.
Açık küfür.
El İsra ila ilel makamil esra isimli kitabında diyor ki ben de Hakk'ın huzuruna çıktım, bir miraç yaşadım. Ve kainatı da seyrettim diyor. Miraca çıkarken baktım ki dünya sabit yerinde duruyor. Bütün gezegenler, güneş, yıldızlar hepsi fır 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 dünyanın etrafında dönüyor.
Dünya sabit.
Dünya sabit yerinde duruyor.
Miraca bakar mısın?
E peki bu keramet ise, bu ilahi bilgi ise
Canım masa başı miraç bu kadar olur.
Masa, masa başı miraç.
bu iflas etti. Nicolas Kopernik bunu iflas etti.